Evet, Fırat hoş geldin. Abi biraz kendini tanıtır mısın öncelikle?
Hoş buldum. Ee, Adım Fırat Kızılboğa. Bilgisayar mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim denilebilir. Yani ikiden de ders alıyorum. Ee, bilgisayara yaşa, yatay geçişle geldim. Ee, inşaattan geçtim. Çok memnunum. Sormadan <laughs> söyleyeyim yani.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
O zaman tam sorularımıza başlayalım.
Tabii.
Bilgisayar mühendisliği nedir? Ne iş yaparlar?
Bilgisayar mühendisliği işlemci tasarımının ele alındığı bir mühendislik dalıdır. Ee, tabii ki işin yazılım tarafı da var. Ee, o işlemcinin çalıştıracağı programları da e, bizim tasarlamamız gerekiyor. Ee, Türkiye'deyseniz genellikle bu kısmına bakıyorsunuz işin. Yani e, yazılım yapıyorsunuz. E, yurt dışındaysanız işlemci tasarımı da yapılabilir. Hani Apple'da, Intel'de vesaire.
Peki abi, e, M iki mi yoksa i dokuz mu?
Ya nefret etmeyin benden ama M iki yani. Apple'cıyız sonsuza kadar. <laughs>
Gayet temiz. Tamam o zaman ikinci sorumuza geçelim. Mezunlarınız iş bulabiliyor mu?
E, mezunlarımız iş bulabiliyor. Hem Türkiye'de hem yurt dışında çok rahat buluyorlar. Hatta Kariyer nokta net'te şu an en çok talep edilen bölüm, hani orada en yüksek skoru olan bölüm İTÜ Bilgisayar'dı. <laughs> E, yani rahat iş bulunuyor.
Peki maaşlar nasıl?
Maaşlar Türkiye için ben iyi olduğunu düşünüyorum. E, maaşlar Türkiye'ye göre çok yüksek. Ama dünyaya dolar bazında baktığınızda dünyaya göre çok rekabetçi maaşlar verilmiyor dolar bazında. Yani e, yurt dışı çalışırsanız çok daha fazla <laughs> paralar kazanabilirsiniz yani.
Ya bir yerde şey diye yorum duymuştum işte Türkiye artık yazılım pazarının işte Çin'i gibi bir şey muhabbeti vardı hani.
Yani doğru. Yani o, doğru. <laughs>
Evet, o zaman derslerin içeriğinden biraz bahsedebilir misin bize?
Tabii. E, derslerimiz hani her içindeki bütün bölümler gibi temel bilimlerden başlıyor. E, ondan sonra donanım ve yazılım derslerimiz var. İki, hatta yani dört sene boyunca bunları alıyoruz. Ama genelde herkeste olduğu gibi yani ikinci sınıftan sonra başlıyor. E, donanım derslerinde teorik olarak yani bölümü bitirdiğin zaman o donanım derslerinin sana bir işlemciyi sıfırdan nasıl tasarlayacağını anlatması bekleniyor. Ama amaç o yani. Senin onu biliyor olman lazım. Yazılım derslerinde de e, yani beklentiyi biraz karşılayamayabilir. Çünkü hani insanlar aslında bu mesleğin ne olduğunu bilmediği için düşünüyorlar ki ben gideceğim şimdi bilgisayar <laughs> mühendisliğini, web sitesi yapmayı öğreneceğim falan ya da oyun yapacağım. Hani öyle bir şey yok. Öyle bir ders yok. Ee, yani verimli işte algoritma yazma, verimli yazılım yapma, güvenli yazılım yapma, bu konular üzerine dersler var. Ee, ya o tarz şeyleri zaten bunları öğrendikten sonra oyun yapma, web sitesi yapma, bunlar daha kolay kalıyor zaten. Onları rahatça yapabiliyorsun, kendin öğreniyorsun.
Peki yazılım mühendisliğiyle farkınız ne?
Yani yazılım mühendisiyle farkımız aslında bu. Ee, onlarda da donanım derslerinin benim bildiğim kadarıyla hiçbiri yok. Ee, bu güvenli yazılım vesaire bu tarz, yani işte verimli algoritma yazma vesaire bu tarz dersleri var. Ee, onun üstüne bir de işte oyun geliştirme, mobil uygulama geliştirme vesaire o tarz dersleri de oluyor bildiğim kadarıyla.
İşte oyun yapmak isteyen arkadaşlar yazılım mühendisliği yazabilir o zaman. Anladığım kadarıyla.
Yani yazabilirler ama tutuyorsa bilgisayar <laughs> yazsınlar bence.
Evet, o zaman şöyle sorayım. Ne kadar ödev veriyorlar size? Yani bu ne kadar zor?
Ee, ödev çok veriyorlar ama hani İTÜ'ye geliyorsanız, mesela İTÜ elektronikle falan hani karşılaştırıyorsanız bu bölümü, hani orada da çok fazla veriyorlar. Hiçbir farkı yok. Hani bölümün zor olmasının sebebi e, bence konuların zor olmasının da yanında insanlar çok rekabetçi. Hani herkes çok ders çalışıyor. Çan çok yüksek geliyor. E, herkes sürekli kütüphanede. Hani hatta Ammar da onaylayabilir beni. Sürekli kütüphanedeyim yani. E, bölümümüz o yüzden zor. Kolay değil. Rekabetten dolayı ama daha çok bence.
Ağlayacak olan endüstriye gitsin zaten.
Ağlayacak olan endüstriye gitsin gerçekten yani. Beğenmiyorsanız işletme okuyun arkadaşlar. <laughs>
Stajda neler yapıyorsunuz? Staj imkanları yeterli mi okulun?
Ee, staj imkanları yani İTÜ bilgisayarda okuyorsanız staj bulmakta bir sıkıntı yaşayacağınızı ben düşünmüyorum. Arkadaşlar buluyorlar çok zorlanmadan benim bildiğim kadarıyla. Ben hani e, staj yapıyorum ama stajı İTÜ bilgisayardayken bulmadım yani. İnşaat okurken buldum. E, yani bilgisayar okurken rahat rahat bulursunuz diye düşünüyorum o yüzden. E, benim stajdaki tecrübem şu şekilde oldu. Ben data alanında staj yaptım. E, Data Science Intern olarak geçiyordu. E,
İnşaattan nasıl girdin oraya?
ya ilgim vardı, bağlantılarım vardı, yaptım yani.
Torpil, tamam. Teşekkürler. <laughs>
<laughs> Öyle de demeyelim, referans diyelim abi.
Tamam tamam, referans sayesinde.
Havalı torpil.
Ay oğlum.
Tamam, aynen. <clears throat>
O tam kelime tanımını koyuyoruz. Referans eşittir havalı torpil.
Ya şöyle, benim yaptığım iş, yani o projeler oluyor tabii ki, yani bir yazılım şirketindeyim. Popüler bayağı, ismini vermeyeyim. Ee, <laughs> o şirkette bir ekipteyim. O ekibin günlük işlerinde, projelerinde yardımcı oluyorum. Mesela <clears throat> veri alanı olduğu için o veriyi modellemekle alakalı bir iş varsa e, kullanılabilecek teknolojileri önden bir deniyorum ekip başlamadan önce. Yani ne olabilir, ne edebilir, hangisinden daha iyi performans alınırsa onu bildiriyorum mesela. Onlar daha üstüne gidiyorlar. Ben onlardan bir şey öğrenmiş oluyorum o modelleme sürecinde. E, farklı departmanların data ihtiyaçları oluyor. Bu datayı veri tabanından çekip e, bir rapor haline getiriyorum ben genelde. O benim hani görevim oluyor ekipteki. E, o şekilde.
Sen şu an çalışıyorsun. Aynı zamanda okuyorsun bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bu zor mu peki bilgisayar mühendisliğinde? Hani ortalaman nasıl?
Ortalamam iyi ama yani zor değil arkadaşlar ya. Yani bilgisayara geliyorsanız zaten belli bir başarıyı göstermişsiniz demektir yani hayatta <laughs> hatta belli bir başarıyı göstermişsinizdir yani. Onun için e, çok zorlayacağını düşünmüyorum. Belki birinci sınıfta falan olmayabilir de. Hani ikide üçte stajı boş verin. Direkt hani part time hatta full time çalışan insanlar oluyor. Yaparsınız yani. Ortalamanızı düşürmek zorunda değilsiniz. Zaten hani düşürmek istemeyeceksiniz yani bir başlayınca bir şekilde halloluyor yani.
Peki senin planların neler? İnsanlara bölüm tavsiye eder misin?
İnsanlara bölümü tavsiye eder miyim? Oradan başlayayım. Yani insanlara bölümü tavsiye ederim tabii ki. Yani ben başka hiçbir şey okuyabileceğimi düşünmüyorum. Çocukluktan beri e, aşırı ilgiliyim. E, o yüzden zaten hani stajı rahat bulabildim. E, ön bilgiyle geldim. Gelmek zorunda değilsiniz. Ama yani amaç para kazanmaksa ya da böyle işte yazılımcı olmaksa, rahat hayat yaşamaksa hani bence gelmeyin. Çünkü beklediğiniz gibi çıkmayacak yani. Bölüm kolay değil. Meslek tabii ki yani ağırlık taşımıyorsunuz, anladın mı? Oturup bilgisayar başında şey yapıyorsun ama kolay değil. Yani hatta benim bildiğim kadarıyla en çok böyle burnout dedikleri şeyi yaşayan meslek bilgisayar mühendisleri, yazılımcılar hatta. Yani kolay değil. Gerçekten ilginiz yoksa bu meselelere, yani böyle açıp bu telefon nasıl çalışıyor ya düşünmüyorsan birazcık, ona merak etmiyorsan sırf parası için değmez. Başka para <laughs> kazanmanın yolları var.
Peki GitHub'tan kod çaldığın oluyor mu?
GitHub'tan kod, o çalmak değil ya. Kimse hani çaldığın zaman da ya çaldım demiyorsun. Kodunu çaldığın adam da kodumu çaldı demiyorsun. Çünkü o oraya açık olarak koymuş yani. Açık olarak koymasının sebebi bir başkasının onu kullanıp kendi yazılımını geliştirmesi, kendini ileri götürmesi yani. Onun için tabii ki çalıyorum <laughs> özet olarak. Ama çalmak demeyelim ona yani.
Ödünç al.
Aynen, ödünç almak aynen.
Evet. Ee, Erasmus imkanları var mı bölümde? Ve hani mezun olduktan sonra yurt dışına çalışabiliyor musunuz?
Mezun olduktan sonra yurt dışında benim bildiğim kadarıyla kesinlikle çalışılıyor. Yani benim e, tabii ki ben tanımıyorum yeni girdiğim için bölümü ama e, duyduğum insanlar var yani mezun olup şeye giden, e, Silikon Vadisi'ne giden insanlar var. Avrupa'da gidenler de var. E, hem de yüksek lisans içinde, yani akademik kariyerde de yurt dışına gidiliyor. Özellikle Almanya'da, şimdi yanlış olmasın, ya Münih ya Aachen Teknik, yani İTÜ beşinci sınıf falan <laughs> deniyor herhalde hatta yani. E, gidiliyor yani. E, diğer soru, bir soru daha vardı.
Erasmus imkanlarımız nasıl?
Erasmus imkanları Polonya, Almanya, Fransa, Avusturya, Litvanya, Finlandiya, İspanya, İtalya ve Yunanistan'la anlaşmalar varmış. Hani bayağı var. Yani gidiliyor. <clears throat> Tabii hani de, herkesin de bu videolarda sorduğunuzda gelen işte ders sayılmıyor falan. Evet, problemi düzelttik.
Gayet iyi.
Herkesin söylediği ders sayılmıyor vesaire durumları var. Ee, onlar hani oluyor, yapacak bir şey yok. Ee, Erasmus'a giden de dersi düşünmesin abi.
Erasmus'a giden de dersi düşünmesin ama.
Dünya tecrübesi <laughs> kazanmaya baksın yani. Gidiliyor ama yani yapılıyor.
Ama abi şimdi sen dedin dersler çok yoğun, rekabetçi bir ortam. <laughs> Abi şimdi bölüm çok yoğun dedin, dersler çok yoğun dedin. Çap veya yan dal yapmak yer mi yani açıkça söylemem gerekirse hani vaktin var mı o kadar?
Ya ben vaktim olduğunu düşünmüyorum. Eğer hani bunu yapmak istiyorsanız tabii ki yani bir yolunu bulursunuz. Ama bence çaptan daha çok hani bilgisayar oku- okuyan birisi için eğer bilgisayar konularına ilgiliyseniz farklı opsiyonlar var. Yani bölümde laboratuvarlar var. Lisans seviyesine gidip bunlarda çalışabiliyorsunuz. Ee, yönlendiriyorlar bayağı hocalar. Ee, onun dışında hani uzun dönem staj yapabilirsiniz. Benim şu an yaptığım şey o. Hani giriyorsun. Yani Allah ne <laughs> verdiyse çalışıyorsun yani. Ee, onun dışında kendiniz yani kendiniz zaten geliştirmeniz gerekiyor. Yani bir yandan da dediğim gibi web sitesi yapmayı öğretmiyorlar ama <laughs> öğrenmeniz gerekiyor. Hani onları da kendi zamanında öğreneceksin. Onun için hani bence çaptan çap dışında yapılacak çok şey var yani.
Yurtta mı kalıyorsun yoksa evde mi?
Ben evde kalıyorum ama bölümdeki herkes <laughs> yurtta kalıyor. <laughs> Sıralamalar çok yüksek olduğu için İTÜ hani ayrım başarıya göre başarıya göre veriyor.
Başarıya göre galiba yurt veriyor diyebiliriz.
Ee, o yüzden hani sıralamalar çok yüksek olduğu için çoğu insan herhalde Arıoğlu yurdunda kalıyor. Ee, gelirseniz yurt bulursunuz muhtemelen. Sözüme <laughs> güvenmeyin tabii de.
Ya da milletvekili tanıdığınız varsa ona söyleyin arkadaşlar.
Mesela.
Tanıtmaya gerek yok. Ee, peki kampüs hayatı nasıl? Eğlenebiliyor musunuz okulda?
Kampüs hayatı bence yani eğlenmek istiyorsan gayet eğlenebiliyorsun. Ee, böyle eğlenceli bir ortam var yani. <clears throat> Tabii rakiplerimiz bazı okullar var. İki tane. Yani isim vermeyelim istersen amacım.
Yo, ben kinliyim onlara.
Evet.
<laughs>
Ben de kinliyim. Ee, o, yani orada tabii sosyal ortam birazcık daha keyifli olabilir. Daha kolay ulaşılıyor olabilir yani eğlenceye. Partilerin var. Bizde de çok parti var ama okulda olan etkinlikler anlamında diyorum yani. Ama kulüpler vesaire gördüğünüz üzere yani çok etkin. Bunlarda rol alıp çok arkadaş çevrenizi genişletip ondan sonra Taksim'de, Beşiktaş'ta gezmeye gidebilirsiniz yani her, her gün. Ee, tabii derslerden genelde yapılmıyor o şey onlar ama bu şekilde.
İşte endüstriciler bu okulun şeyini sürüyor.
Aynen onlar işte sefasını sürsünler. Yapacak bir şey yok yani.
Peki abi format atabiliyor musun?
Ona gelmeden önce bir de şey diyeceğim arkadaşlar, kampüs çok pahalı. Rakiplere göre. Yani bence biri bunu söylemeli yani. Kampüs çok pahalı yani.
Ama neyi değiştirecekler ki abi?
Hiçbir şeyi değiştirmeyecekler ama kamp...
Bir tane daha store açabiliriz.
<laughs> Aynen, bir tane daha store açabiliriz. Ee, yani kampüs çok pahalı. Yani diğer okullara göre pahalı arkadaşlar yani. Nerede? Ya özel okul kadar değil belki ama çok yakın yani.
İkisinin arasında ya. Yani inanılmaz.
Evet yani devlet devlet okulu kadar ucuz değil kesen, kesinlikle o.
Hani orta kesimi kaldırmışlardı kardeşim?
<laughs> Abi burası işte. İstanbul Üniversitesi'ne gidiyorsun abi. Her şey çok ucuz falan. Orada millet pahalı falan diyor. Ben buraya bir geri dönüyorum. İki katı her şey. Ko- Koç'a gidiyorsun beş kat falan böyle.
İşte yani
Yani tatlı.
hem hem yemekhane hem de kafeler yani ucuz değil. Ee, öyle bilin yani.
Tamam o zaman tekrar soruyorum. Format atabiliyor musun?
Format atabiliyorum abi ben. Ben atıyorum.
Bölümde mi öğrendin?
Bölümde öğrenmedim. Ben on bir on iki yaşında falan <laughs> kendim ihtiyacım olduğum için öğrenmiştim yani. Ee, mesela bölümde, ya bölümü okuyan bence, hatta bölümü okuyan değil. Hani herkes açıp bakıp format atmayı öğrenebilir yani. Ama bizim işimiz bilgisayar tamirciliği olmadığı için çoğu insan da <laughs> bilmiyordur muhtemelen nasıl atacağını.
Hadi ya, bilgisayarın bozulunca tamir edemez misin mesela şu an?
Ya muhtemelen ederim de e, ya iş o değil yani. Öyle bir algı var ya böyle eski kafada. Abi ne yapacaksınız? Yazıcıoğlu'nda bilgisayar mı takip tamir edeceksiniz falan. Yok, bizim işimiz o değil yani. Bu eğitimi onun için almıyorsun kesinlikle.
Hackerlık yapabiliyor musun?
Hackerlık çok denedim olmadı arkadaşlar yani. Çok mücadele ettim hacker olmak için, başaramadım. Çok zor işler yani, değilim.
Abi şimdi bir eski sevgilim var, onu face'ini patlatacağız ama hani olmaz mı?
Abi şuna şöyle bir örnek vereyim. O Facebook mesela, Facebook yapan adam Stanford'da okuyor, M I T'de okuyor. Okumuş en azından. Şimdi hani sen ondan daha yani onun yaptığı sistemi çözmen gerekiyor. Ya zor işler yani.
Ne yani, İTÜ Stanford'dan kötü mü şimdi kardeşim? <laughs>
Kötü. <laughs> Yani ben çok seviyorum okulu, bölüme bayılıyorum. Bak Türkiye'deki en iyi bilgisayar İTÜ bilgisayar. Başkası yok yani. Ama M I T kadar iyi değil yani.
Evet o zaman şimdi sinemayla alakalı sorulara geçelim. Hayatında iz bırakan bir film söyle bize.
Kesinlikle iki tane söyleyebilir miyim?
Tabii ki de.
Ee, birincisi Matrix tabii ki. Ee, ceketten de anlaşılıyordur herhalde. İkincisi e, Who Am I? Hani hackerlık filmi biliyorsunuzdur. Yani çocukken izlemiştim. Böyle bayağı bir şey yapmıştı beni.
Abi peki bir şey soracağım ya.
Kavramıştı.
Minecraft'ta Computer Craft kullandın mı hiç?
Kullandım. Bunu bilen kaç kişi vardır abi?
Bilmiyorum, bizim arkadaş Terraria tasarlamıştı orada tekrardan. Minecraft için Terraria aynen.
Terraria... Oğlum arkadaşım beni tanıştır lan.
Şu an Almanya'da kendisi.
<laughs> Anlıyorum yani.
Şeyde nerede okuyordu? Evet, o zaman bir filmden öğrenip bağımlısı olduğun bir şarkıyı bize söyler misin?
Valla Fight Club filminin sonunda çalan hepimizin sevdiği Pixies'in Where Is My Mind?
Giremiyor şarkı değil mi şu an ikide?
Yan yanda giremiyor şarkı. Yan, yan odada onu çalıyorlar galiba.
Evet. Pembe mezarlığa girmeye çalışıyor da.
Onu mu girmeye çalışıyor?
Ha pembe. Az önce çalıyordu ama <laughs> Where Is My Mind'ı. O şarkıyı çok severim.
Peki o zaman sana bir soru daha soracağım.
Evet.
Dövüş kulübünün ilk kuralı nedir?
Dövüş kulübünün ilk kuralı.